Ev yok abi, ev yok. Bu ev mi şimdi yani? Bu ev mi?
Siz buradan mı çıktınız abi siz?
Bu ev mi yani? Yani yedi nokta nasıl oluyor? Yani doğruyu konuşsunlar yani. Biz tamam her şey bir değil, büyük bir felaket. Eşimle yatak odasındaydım. Eşime dedim yani niye ee, yatağı sallıyorsun? Bana dedi ben sallamıyorum. O zaman dedim deprem oluyor, kalk. Bir dakikada beş metrelik yeri zor çıktım. Yani bir e, beş metrelik yeri zor çıktım. Eşimin zaten şu anda beli kırık. Ameliyat ettirmişim. Yani anlatması yok yani. Biz cehennem ve cenneti yaşadık. İki tane yeğenimi, fotoğraflarını da gösterebilirim. Bir tane kardeşimi toprağa verdim ben.
Ee, sizin eviniz de mi?
Onları, onları, onların tarifini anlatamam ben size. Evimiz de gitti yani. Ev, ya ben mal mülk peşinde değilim abi ya. Ben onları kurtarabilseydim onlar yeterdi bana. Bilmiyoruz, her şeyin Rabbimden yani. Şükür. Şükür diyoruz. Tarifi yok yani. Bize geldiler ama geç geldiler. Ben altı yaşında, on dört yaşında yeğenimi kendi elimle çıkarttım. Yaşatamadım. Belki onlar gelseydi, daha önce çıkarsaydı belki diyorum Allah takdiri yaşatırdım. Yengemi yine kendi elimizle kazdık. Kazıdan sağ salim çıkarttık. Kerim Allah. Ama doğruyu konuşsunlar. Bir kere de çıkıp bir yetkili. Aslanlarım benim bunlar işte. Benim aslanım.
Kaç katlıydı abi burası?
Dört kat.
Dört katlıydı.
Ben birinci kattayım. Abi yalnız bunu gelecekti, gelecek yok. Tıpak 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 oldu.
Bir tane
Allah mekanı cennet. Siz şehitsiniz oğlum, şehit.
Tamam, tamam, tamam. Yengeciğim tamam. Tamam. Ben de ağlattın ama tamam. Bak buradaki insanlar bizden beraber. Sizden beraber. Bak bunlar bizi yalnız bırakmıyor. Bak en teselli Düzce'ye geldiniz. En azından güvenli yerdesiniz. Tamam.
De o felaketi yaşadık.
Bak onlar da Hataylı yenge.
Ama yine her şeye rağmen güçlü durmamız gerekiyor.
Evet.
Sonuçta hayat bizim için devam ediyor yani. Ben de arkadaşlarımı kaybettim. Hepsi gencecik, on yedi on sekiz yaşında. Ağladım onlar için ama hani
Allah.